Selam. Bir bakalım şurada neler var sizler için. Sizin için neler var? Benim de bugün doğum günüm. Ee, bana güzel dilekler göndermek isteyen arkadaşlarım vardır. Önden teşekkür ediyorum sizlere. İyi ki buradasınız. Ee, burada benim sesimi dinlediğiniz, bu mesajları benim aracılığımla dinlediğiniz için, destekleriniz için tabii ki her zaman çok teşekkür ediyorum. Üstünde böyle love yazan bir pasta e, mumu üfledim. Bakalım. Hmm, Tılsım Kralı. <clears throat> Bu destedeki krallar biraz ağırlar. Tılsım ikilisi. Kupa ikilisi, ay kupa kralı. Ee, tam böyle şey, iki kişi mi var yoksa falan. Karşı bu tılsım ikilisi e, karşı tarafın enerjisi değil de sizin enerjinizmiş gibi geldi ve hani ya böyle bu insan hakkında bir karar verip veremiyorsunuz ya başkası da kafanızı karıştırıyor falan gibi bir iki saniyeliğine bir düşünce geldi aklıma gerçekten ve üstüne kupa kralını attı. Arkadaşım, bütün talipleriniz, seçenekleriniz böyle bol bol olsun demek istiyorum. Bollukla olsun, siz karar verin yani. Kıtlık olmasın. Okey. İki kişi arasında yani bu siz, siz gidip geleceksiniz. Ya şimdi öyle bir düşünceniz var. Ee, iki tarafı da değerlendiriyorsunuz ya da çok yakında hani biri varsa bile biri daha gelecek. Yani ikisi de oldukça cazip. Şu biraz daha genç geldi. Biri yaşça daha olgun olabilir. E, toprak grubu, su grubu olabilir ama ben e, çok böyle burçlara göre buraları yorumlamıyorum. Almak isteyenler için söyledim. Bir taraf daha ağırbaşlı, bir taraf daha duygusal, bir taraf daha zengin olabilir. Hmm. <laughs> Bir taraf daha aşk böceği olabilir. Bilemiyorum. Bu devirde para mı aşk mı karar vermek de zor. Okey, bir bakacağız. Ya hatta şöyle dursun. Şöyle dursun. Şöyle bir şey yapasım geldi. Bir bu tarafa bakayım, bir bu tarafa bakayım. Çünkü iki kişi var yani ve siz ikisinin ortasındasınız. Yakında biri gelecek de olabilir. Şimdi o zaman şu diğer destem nerede? O da burada, okey. Değişik oldu. Ben de böyle yapmayı planlamıyordum ama yapacağım. İkisini ayrı ayrı bakalım. Şu Tılsım Kralı. Bu, bu arada hani kral diyorum ama tabii ki bunlar cinsiyet cinsiyet cinsiyetleri, ay konuşamamak, farklı olabilir. Dişi olabilir, kadın olabilir, genç kız olabilir, genç erkek olabilir. Intersex ne istiyorsanız olabilir yani. Siz cinsiyetini istediğiniz gibi alın. Oo. Tılsım Kralı'na bak, çok iddialı. Oo, Tılsım Kralı. Burada bir, bir kişi Ee, çok iddialı açtı. Yani e, evleneceği insanı arıyor olabilir bu insan. Sizinle evlenmek istiyor olabilir. Daha çok çaba gösteriyor olabilir ilişkinizi ilerletmek için. Siz onu beğenin diye. Sizi çok beğeniyor. E, hali hazırda çoktan evlendiğiniz biri de olabilir. Kendi hikayenize göre alın. Yani evlenip ayrılmışsınızdır ya da evlisinizdir. İşte bir takım durumlar vardır. Araya sonradan başka birileri girecektir falan. Çok da toksikleştirmeden hikayeyi. Anladınız siz. Şimdi hem İmparatoriçe hem Tılsım Kralı geldiği için söyledim. Önceden bir birlikteliğiniz de olmuş olabilir ama öyle bir şey yoksa da bu kişi sizi yani çok yukarılara taşıyıp gel sen benim hanımım ol, gel sen benim beyim ol. Ben böyle bir şey yaşamak istiyorum seninle. Ivır zıvır, teferruat yok, maceraydı bilmem neydi. Ee, dengesizlikler, işte gelgitler. Önce bir uçalım sonra bir düşelim falan. Böyle şeyler yok bu insanda. Direkt attı. Hem de çok işinde gücünde bir insan. Statüsü de yüksek olabilir. Çok e, dediğim gibi yaşça olgun da olabilir. Yani çalışmayı seviyor, disiplin sahibi, mantıklı, makul, ayakları yere basan bir insan var burada. Hmm, kafası da çalışıyor bunun yalnız. Kafası çok çalışıyor ama burası sizinle ilgili toksik bir şey değil. Bu insan şimdi bu paraları kazanmak için böyle şey vardır ya, bir yerde çok para varsa orada bir katakulli vardır yani. <laughs> Vergi mi kaçırıyorsun sen? Ne yapıyorsun? İşiyle ilgili böyle bir durumlar var. Kimseye şimdi kötü konuşmayalım hadi. Kötüyü de çağırmayalım. Ee, ama çok akıllı olabilir yani. Ee, donanımlı. Hani böyle şey derler ya, benim dizi dizi bileziklerim var. Hayatta bana bundan sonra bir şey olmaz. İşte almıştır bir yerden diplomalar, işte deneyimleri vardır falan. Yapabildiklerini biliyordur. Bilezikleri dizdim koluma. Bana nerede olsa iş olur. Ee, nerede olsa ben çalışırım. Nerede olsa yolumu bulabilirim. Böyle bir insan. Ama işle ilgili evet biraz böyle şey yani insanları belki manipüle etmek ya da kendi çıkar yolunu bulmak gibi kafasını zekasını kullandığı e, işler yapıyor olabilir bu kişi. Şimdi herkes öyle değil biliyorsunuz. Bazı insanlar salla başı al maaşı. Öyle de yaşanır tabii. Bazıları da işte ne yazık ki kendi potansiyelini gerçekleştiremiyor. Bu aralar hepimizin hepimizde olduğu gibi. Bu kişi bunları biraz aşmış. Sizi de daha e, şey bir yere koyabilir. Ama bir bakacağım. Başka neleri var bunun? Hmm. Ay canım. Siz şey düşünüyorsunuz ya.
Bak genelde böyle olur zaten. Hay Allah, Türk filmi gibi oldu. Türk dizisi. Neyse. Sizin bir çekinceniz var bu insanla ilgili. Ee, para mutluluk getirir mi diye mi soruyorsunuz siz? Her şey optimal görünüyor. Belki insanlar sizi teşvik ediyor. Bu insanla birlikte olursam rahat ederim. Ee, karnım aç kalmaz. İşte zorluk çekmem. Okey. Paralar da var. Gelir böyle şeyler var yani. Mal mülk. Hadi inşallah isteyenler için o olsun. Ama siz sanki böyle bir uzaktan bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya her şey güzel, her şey tamam da ben gerçekten mutlu olacak mıyım yani? İçim kıpır kıpır edecek mi? Böyle ruhuma esenlik gelecek mi yani bu insanla bir şey yaşadığımda ben her gün mutlu uyuduğumu hissedecek miyim? Yoksa elimdekilere şükretmem gerekiyor diye hep kendime bunu hatırlatıp e, averaj bir ruh haliyle mi yaşayacağım? Sanki bundan çekiniyorsunuz ve bir de şöyle bir şey var ya, bu kişinin e, güvenemediğiniz bir tarafı var. Özellikle şu kafasını çok kullanmasından kaynaklı. Size yalan dolan söylüyor falan diye yine toksikleştirmeyeceğim. Öyle bir aşk hikayesi yok çünkü burada. Kişi kendini attı. Ama işi gereği böyle e, laf cambazıysa, olayları böyle farklı yönlerden yorumlamayı becerebiliyorsa, insanların aklına girmeyi, onları manipüle etmeyi beceriyorsa, açıkları böyle yakalayıp oradan kendi yolunu bulmayı beceriyorsa falan, hani böyle becerikliyse, kimisi de akıllıdır, zekidir ama hayatına uyarlayamaz yani. Burası bunları bayağı aşmış. Ondan dolayı şey düşünüyor olabilirsiniz. Ya bu insan hani bana da aynı şeyi yapar mı? Beni de parmağında oynatır mı? Ya da anladınız siz. Ya da böyle sanki gereken özeni göstermez mi? Çok fazla işi var. Yani kafası çok meşgul. Bu kişi için e, olanaklarıyla bir insanı mutlu etmek onu tatmin edecek muhtemelen. Ama siz bununla tatmin olacak mısınız? Bunu düşünüyorsunuz sanki. Böyle kafanızda sorular olacak bu insanla ilgili. İşte hayatın kaçınılmaz paradoksu. Bir kart daha alayım. Nereye doğru gidebilir burası? Bir bakalım. Sizden o tarafa ne gider gibi. Hmm. Kara kara düşünüyorsunuz ya siz bu insanla ilgili. Herkesi belki çok heyecanlandıracak bir şey. İnsanların aa bak bunu kaçırma, bu güzel fırsat diyeceği bir şeyi. Siz böyle sanki aklınızda başka bir şey var. Gönlünüzü hoş tutmayan baş, başka bir durumlar var yani. Tam da aradığım bu değildi. Tam da mutluluk bu değildi. Belki de sizi seven birisini unutamadınız, özlüyorsunuz. O da olabilir çünkü burada biri daha var. Ona da bakacağız. Okey, çok uzatmayayım. Burada böyle durumlar var. Siz bilirsiniz. Buralara tekrar bakarız. Yani ama e, bu insanda da şey çıkmadı hani. E, Ya ben sana çok aşığım işte, gözüm senden başkasını görmüyor. Ben de işte müthiş duygular uyandırıyorsun falan filan. Zaten pek öyle bir insana da benzemiyor. İşte hayatta yani bunu yaşamak, bunu beklemek sürekli, bu heyecanın her zaman baki kalacağını ümit etmek falan. Hani gerçekçi mi? Kendine diyor biraz bunları sor. Kendiniz de çok sanki sizi böyle kendinize soru sordurtan bir noktaya getirmiş. Yani olanaklar var, her şey güzel. İlla ki para anlamında da değil. Daha sağlam bir karakteri vardır. Daha sağlam, stabil bir hayatı vardır. Siz ona dahil olacaksınızdır. Ama sanki böyle işte heyecan arıyorsunuzdur. Ee, o orada sanki biraz eksik kalacak mı acaba? Ya da hmm, bunu beklemek ne kadar mantıklı falan. Böyle sorular sormanızı söylüyor yani kartlar kendinize. Bir sorun, kendinizi daha iyi tanıyın. Size ama değer verecek burası. Sizi böyle hor görmeyecek yani. Para ve para sahibi insanlar e, kendileri de ayrı dertleri oluyor falan da başka insanlarda da böyle dertlere yol açıyorlar işte. İşte kompleks gibi demeyeceğim ama e, şey hani bir otorite, bir güç e, ister istemez oluyor böyle bir insanın elinde ve e, mesafe mi koyuyorsunuz acaba, mesafeli mi görüyorsunuz? Neyse bunlar gene çıkar zaten, konuşuruz. Burası böyle. Uzun, uzun bir şey oldu. Video olacak gibi duruyor. on dakikadır konuşmuşum. Şu diğerine bakalım. Burası da sanki aşk böceği ama bazen duygulara da güvenilmiyor işte. Duygulara da güvenilmiyor yani. Hmm. Al işte al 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 al. <laughs> Duygulara da güvenilmiyor. Şöyle bir şey var. Ay hemen bakayım ya. Ay buraya da geldi keşiş. Aa, bu iki kişinin de birden e, size yürümesi, siz, sizi istemesi diyeyim yani. Ya da işte denk geldiniz bir şekilde. Hani ortada böyle gel benim ol falan diye bir teklif de yoktur belki ama siz düşünüyorsunuzdur. Hani hangisine adım atsam. Öyle de olabilir. Başlangıç aşaması bile olabilir. İkisinde de keşiş var. Yani böyle bir şeyin içinde bulmak size kendinize sorular sordurtmuş. Sormuyorsanız da sormanız gerekiyor demek ki. Yani bir tarafta kupa onlusu var, bir tarafta kılıç onlusu var. Hani burada mutluluğu arıyorum, bulamıyorum, mutlu olur muyum acaba diye endişeye düşüyorsunuz. Burada da mutlu olacağım kesin, yani ben burayı çok iyi hissediyorum, çok mutlu hissediyorum falan deyip kendinizi kötü hissediyorsunuz bu sefer. Sonunda şey olmuyor. Dedim ya şurada e, zirvelere çıkalım sonra pat diye düşelim. Öyle şeyler yok diye. Burada da tam tersi bu var. Yani bu insan sizi çok heyecanlandırıyor, çok mutlu ediyor. Birlikteyken ayaklarınız yerden kesiliyor. Sanki size kendinizi çok özel, eşsiz, bambaşka biri gibi hissettiriyor. Çünkü bunun olayı bu. Yani Kupa Kralı'nda da biraz duygusal e, manipülasyonlar vardır. Yani duygusal bir insandır kendisi. E, ama kendi duygularını kontrol etmeyi bilir. Kendi duygularını kontrol edebildiği için de başka insanların duygularını da kontrol etmeyi öğrenmiştir yani.
Burada da böyle bir şey var. Sanki biri sizi uçuruyor, havalara göklere çıkartıyor. Sonra birden e, pat diye kesiyor. Ya bunu kasten yapıyor da demiyorum ama şöyle bir şey, insan onun gazına gelince e, her şeyden nem kapmaya başlıyor. O adrenalin, o dopamin sürekli gelsin istiyorsun. Azıcık bir sorunda, azıcık bir geri çekilmede e, hani vücuttan o <laughs> hormonlar çekilince kendini daha da dipte hissediyorsun. Biraz böyle dalgalı geldi burası da. Bunları da düşünmen gerekiyor diyor yani. Düşüneceksiniz. Ya da şöyle, hani sadece işte duygular bizi yaşatmaya, e, bu ilişkiyi sürdürmeye yeter mi? Yaşatmaya derken hani maddi anlamda söylemiyorum. Şimdi yani milyarlarca insanız dünya üzerinde. Herkes hani çok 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 iyi durumda olan insanlar az bir kesim. Bunu biliyoruz. E demek ki hayat sadece böyle yaşanmıyor. Bu milyarlarca insan ne yapıyor? Yaşamıyorlar mı yani? Hayattan aldıkları hiçbir zevk, hiçbir şey yok mu? Hiç inandıkları bir şey yok mu? Bir hayata bir anlam katmıyorlar mı? Katıyorlar. E, o yüzden şey demek istemiyorum, hani buranın da parası az, parasız mutsuz olursun falan. Öyle düşünen arkadaşlarım da olabilir ama o da çok basitleştirmek olur yani hikayeyi. Çok da öyle bir şey yok. Burada daha çok e, bu insanın duygularının stabil olamayışı var yani. Duyguları e, zirvede yaşamayı, böyle coşmayı, koşmayı seviyor. Ama mesela sonra yoruluyor diyelim ki ya da o anda canı istemiyor. E, onun da bir sürdürülebilirliği yok duyguların bu anlamda. Peki, ya sizin işiniz zor. <laughs> İşiniz zor olacak. Aa, bak buraya geldi değnek onlusu. Hmm. Eski biri mi bu ya? Yeni biri. Eski biri değil. Yani yepyeni de değil ama hani çok çok eskiden böyle şey yaşanmış bitmiş bir şeyin yükünü buraya mı yansıtıyorsunuz, taşıyorsunuz falan diye baktım. Hayır, burası da güncel biri. Ee, çünkü şey olur işte, zamanında ben böyle duygulara çok kapıldım, yerle bir oldum. Onun yükünü hala taşıyorum gibi. Hani o da olur da buradaki o kişi değil. Ee, ama yani burada siz bir netlik göremiyorsunuz bu sefer de. Bakın burası çok net ama düşündüğünüz şeyler var. Ee, burada da belki daha çok istediğinize eminsiniz ama burada da netlik yok. Al başına belayı. Burada da netlik yok arkadaşım ve bunun bu kadar hani e, gelgitli olması falan sizi çok yor- yoruyor. Yormasa bile yoracak, öyle söyleyeyim. İki tane onlu var. Dikkat edin. Hemen kapılmayın yani. Bazen işte duyduklarımıza inanmak istiyoruz, kapılmak istiyoruz. Çünkü o his çok tatlı. Her zaman olmuyor. Ee, insan kendisini o modda görünce de kendi kendini o moddan çıkarmak istemiyor. Hazır bulmuşken, bu duyguları tadıyorken biraz daha devam edeyim. Böyle bağımlılık gibi işte. Yani tabii tadını çıkartabilirsiniz ama dikkatli olun diyorum ben. Samimiyetsiz olduğu için değil yani, samimiyetsiz falan demiyorum ben buraya. Ee, Ya daha ne bileyim işte gençtir belki, daha havalıdır, daha çekicidir falan. Yanında böyle kendinizi duygularla da birlikte çok havalı star gibi hissediyorsunuzdur yani. Ee, ama böyle bir istikrar ve stabilite eksikliği de var. O, o, o olmadan, onsuz bu sefer yalnızken ya da bu enerjileri alamıyorken kendinizi daha mutsuz hissediyor, daha dipte hissediyor. Ee, birden modunuz hissediyor olabilirsiniz. Birden böyle modunuz düşükmüş gibi geliyor olabilir. Bu dengesizlik de iyi, hoş değil. Yani kendinizi havalı hissetmeniz başka bir insanın sizi sevmesine ya da yanınızda yürümesine ya da hayatınızda olmasına bağlı değil tabii ki. Siz star olun, onlar size koşmaya, gelmeye çalışsın. Bir kart daha alayım. İşiniz çok zor. Ama belki de yani birisinden birisini seçeceksiniz gibi değil. Böyle böyle bir şey hiç yaşamamış olabilirsiniz. Yaşayacaksınızdır. İkisi de aynı anda denk gelince ilk defa böyle kendinize bu kadar fazla sorup kendinizi daha iyi tanıyacak olabilirsiniz. İkisini de istemeyecek olabilirsiniz yani. Bir tane buraya alıyorum. Bak yine tılsım ikilisine tılsım ikilisi. Bu e, okumanın e, açı şeyi mesajı bu. Alındı mesaj. Sor diyor ya, kendine soracaksın. Şey insan böyle bazen yorgunken, kafası meşgulken falan ya bir de bunlarla mı uğraşacağım diyor. Evet ama e, bunları sorgularsan kendini daha iyi tanıyacaksın. Neyi neden istiyorsun? E, özellikle istemek, yani bir şeye kapılmak. Ya ben ona düştüm, ona tav oldum. Ya da belki buraya tav oldunuz. Tav olacağınızı düşündünüz ama bir şeylerin eksik kaldığını hissettiniz. Böyle ben sizin adınıza konuşamam. Siz kendinize bu soruları soracaksınız diyor. Öptüm.